Herkese merhaba arkadaşlar. Temizlik videosu gelecekti. Onu istemiştiniz. Onu yapacaktım yani. İşte temizliğimin bakalım hemen kirleniyor mu? Yok. Ne? Arkadaşlar dünyanın en hızlı arabası, inanmıyorsanız bakın. Gördünüz mü? Birden orada çarpmıştım ya bakın. Dünyanın en hızlısı ben bir. Yani dünyanın en yavaşı ben. Dünyanın en hızlısı. Lafımı bile bitirmedim. <laughs> Sıkıldım. Size hemen bir tane bir şey getiriyorum. Arkadaşlar kinetik kum oynayalım mı? Açıl. Dökülebilir.
Bunları kenara koyalım. Çıktı.
Geldin mi?
Çıkıyorsun. Arkadaşlar kinetik kum. Tanıtayım, bu kinetik kum. Ela bu arada videoların çok eğlenceliydi. İzledim. Mükemmeldi. Dökmeye için.
Ben başladım yemeği yapmaya, görüşürüz.
Dökme.
Benim de vardı arkadaşlar ya. Ama benimki okuldaydı. Okul için almıştık.
Okuldan aldık mı?
Almadık tabii ki. Ama oynuyorum bir zaman yani.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ela gerçekten de videolarım çok eğlenceliydi.
Evet ya.
İzledim. Hatta televizyonda videosunu bile çektim. Sen görürsün diye. İnşallah da görürsün. Değil mi Ecrin? Dur dur dur. Arkadaşlar. Aa, kinetik kum olduğu için hemen yırtılıyor. Ay, yırtılıyor mu? Kırılıyor. Ya kırılıyor mu? Şimdi size balon balığı yapacağım.
Ben de Yunus yapıyorum.
O Yunus mu Ecrin?
Yunus. Yunus tabii ki.
Oldu arkadaşlar. Canınız çekmesin, kırtasiyelerde var. Biz bunu kırtasiyeden aldık.
Ben bilmiyorum çünkü benim anneannem yapmışlardı.
Hayır Ecrin. Yanımızdaydı. Pembe kinetik kum isteyen dedim ya. Arkadaşlar.
Evet unutmuşum ben ya.
Arkadaşlar. YouTube kanalımıza neden like atıp abone olmuyorsunuz? Ama kimse o 70 takipçiye beni ulaştırdı. Ona çok teşekkür ediyorum. 70 ailesi olduk. AED ailesi. AED ailesi. <laughs> ED ailesi.
Daha süre çok var ya. Biz bunu
Uy, ne kadar da tatlısın. Ela dumanın çok tatlıymış ya.
Evet ya.
Keşke o duman bizim olsaydı. Dumanı akşamları siz nasıl görüyorsunuz simsiyah? Biz bile o videoda göstermişsin bize göremedik.
Işıkları yaksadın keşke. Dumanını görmedik.
Kozularınız, konuşmalarınız, konuşmalarınız.
Abi bu uşaktı ama kuya oynamaya kumu.
Ela keşke bu zamana kadar öğrenseydin ya. YouTube kanalının olduğunu. Çok güzel. Düşünmeyi çok ediyorum. Hadi. Yağmur yağıyor.
Evet.
Yapma elini çek. Kar da yağıyor yağmurda. Of, çok fena dolu yağıyor.
Da kar olsun mu abi?
Ecrin. Yeter be. Kar topu fırlatacağım. Kar topu gibi oldu. Gerçekten de çok güzel. Bu arada şurada yuvarlayarak büyüyor.
Abi kardan adam yapayım mı?
Yok artık Ecrin.
<laughs>
Bu kar mı? Aslında olur ya. %100, %100, %100 enerji.
Ben yapamıyorum abi.
Hadi.
Abi bunlar da senin olsun, ben yapamadım.
Tamam. Şimdi de sıra kafada.
Kapı mı?
Nasıl oluyor arkadaşlar?
Biz ama oynayamadık.
Çünkü Ecrin dondum diye ağladı.
Ama aslında gerçekten de donmuş değilim. Düştüm. Hep düştüm. Abim hiç düşmedi.
Çünkü ben adımımı atmadan çöküyor mu diye bakıyordum.
Abim köyün videosunu bile seçti.
Evet. Ela sen istersen kara bakma canın çeker. Çünkü çok güzeldi.
Ben de burun yapayım.
Hadi seni ben değil Allah affetsin. Bu. Tamam özel. Hı.
Burun yapayım. Havuç yapayım.
Ne oluyor be? Ya ne yapıyorsun?
Havuç yapıyor.
Şimdi arkadaşlar bu koca tavuğu ne yapacağız biliyor musunuz? Fırına yollayacağız.
Pişirsin. Bunda abi.
Ela okulda hamur oynadık ya, bir de Zeynep var. İşte keşke o da videolarımı bilse. Ve senin de videolarını Ela. Of, of şunu uzatmaya çalışıyorum. Uzamıyor. Dur Ecrin.
Aya abimi tanıyor musun?
Tanıyor Ecrin. Bakın minare, tamam mı?
Mina.
İngilizlerin depreminde minareler, Türklerin depreminde minareler. Minareler dikiyerler, Türklerin minaresi bum. İngilizlerin minaresi hiç düşmez, Türklerin minaresi bum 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 bum.
Oo.
Ecrin o kadar alma. Şimdi size büyük bir kar topu gelecek arkadaşlar.
Abi arkadaşlar neden diyorsun ya?
Arkadaşlarımız da başkaları da izliyor Ecrin.
Evet.
Unuttun mu?
Unutmuşum.
Esol Cebes Baba. Esol Cebes Baba. Ya size de buradan vermek isterdim de. Karı da vermek isterdim ama veremiyorum. Ya keşke şöyle bir özellik gelse. Şuradan uzattığım zaman her şeyi verebilsem size yani.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Evet.
Değil mi? Benziyor değil mi? Hadi bak kedi.
Keşke benim de.
9 dakika kaldı Ecrin videoyu bitirmemize. Of, 24 dakika olacak herhalde.
Ben ikisini de yapacağım. Şunu da.
Yok, 20 dakika. Bay bay arkadaşlar. Bu part 2'yi izlemeyi unutmayın. Bu part 1'di. Bay bay.